Yatırımcı Rehberine hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Rahim Ak. Piyasalar ABD Hazine Bakanı Janet Yellen'in açıklamalarıyla yön bulmaya çalışıyor. Tabii bazı uzmanların iletişim kazası olarak adlandırdığı böylesi açıklamalar kısa vadeli hareketlere neden oluyor. Biz ise yine sermaye piyasalarına olması gerektiği gibi uzun vadeli bakacağız. Yatırım yaparken her zaman dikkat etmemiz gereken konuları ele almaya devam edeceğiz. Konuğumuz TEB Yatırım Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Pınar Uğuroğlu Delice olacak. Pınar Hanım, merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk Rahim Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Stüdyoda bir arada olmayı planlamıştık ama böyle oldu. Online bir aradayız.
Umarız o günlerde gelir diyelim. Janet Yellen'in açıklamalarını kısaca değerlendirmek ister misiniz yoksa ana konumuza geçiş yapalım mı, ne dersiniz?
Yani tek cümleyle Fed bir komünikasyon politikası izliyor.
İyi olur.
Yavaş yavaş böyle piyasaları alıştırmaya çalışıyor ama ben hala biraz daha süremiz olduğunu düşünüyorum gelişmekte olan ülkeler olarak Amerika'daki bu likiditenin geri toparlanma sürecine. Ama bu bir sözlü yönlendirme politikasının bir parçası olarak biz değerlendirdik. Yellen'dan gelmesi de ilginç. Yani Powell'ın yerine aslında Yellen yorumda bulunmuş oldu.
Evet. Peki dediğim gibi ve biz ana konumuza geçelim. Bu programda özellikle biz sürekli uzun vadeli yatırımı konuşuyoruz, analizi konuşuyoruz, temel analiz, teknik analiz konuşuyoruz, masaya yatırmaya çalışıyoruz. Tabii bütün bunların yapıldığı mutfak var. O mutfakta araştırma birimleri. Biz şimdi araştırma birimlerini merak ettik. Siz de bir araştırma biriminin başındasınız. Bu araştırma birimlerinde ne yapılır? Organizasyon nasıldır? Onu çok merak ediyoruz. Lütfen onu bize açıklayabilir misiniz?
Tabii. Ben aslında ufak bir anekdotla başlamak isterim isterseniz.
Buyurun tabii.
Şimdi yıllar, yıllar önce çok sevdiğim hala da var ama yıllar önce olduğu için olay, bir denetçi arkadaşım vardı, oditör, finansal denetim şirketlerinde çalışıyorlar, audit şirketinde. Ve onlar 31 Aralık kapanışlarında da stok sayımı yaparlardı, fiziki stok sayımı. Gerçekten böyle dev tankerlerin üzerine çıkarlar, işte ip sallandırırlar falan. Gerçekten o şirkette o stok var mı diye bir denetim görüşü oluşturabilmek için. İşte 31 Aralık günü yorgun argın eve döndü, benim ev arkadaşımdı. Dedik yani biz bu kadar uğraşıyoruz, bunun dipnotlar düzgün olsun, şirketin finansalları düzgün bir şekilde yansısın, gerçeği yansıtsın. Bunu kim okuyor?
Ben dedim ki hiç merak etme, biz okuyoruz. Finansal araştırma analistlerinin işi şirketlerin bilanço bilgilerini incelemek, dipnotlarını okumak, didik didik etmek, sunumlarına bakmak ve bundan da bir yatırım görüşü, bir tavsiye oluşturmak üzere şekilleniyor. Çok kabaca yaptığımız iş bu. Şirketler, halka açık şirketler üzerine tabii araştırmamızın fokusu ve dolayısıyla halka açık şirketlere yönelik biz temel analize dayalı, yani şirketin gelecekte yaratmayı planladığı nakit akımlarını tahmin etmek üzere bir çalışma gayret içerisine giriyoruz. Dolayısıyla bu aslında söylemesi çok kolay bir şey ama yapması zor bir şey. Çünkü geleceği tahmin etmeye çalışıyoruz bir taraftan.
Hı hı.
Şirket ne kadar kar edecek, ne kadar ciro yaratacak, ne kadar nakit akımı yaratacak. Bunu söylemesi kolay ama tahminlemesi ve uğraşması zor. O yüzden bir sektör bilgisi de gerekiyor. Bizim organizasyon yapımızda da biz kendi içimizdeki arkadaşlarımızı o şekilde organize etmeye çalışıyoruz. Bir sektörden bir analist sorumlu olsun ya da bir analistin birkaç sektörü olsun ama çok dağılmasın ki o konuyu, o sektörü derinleme olarak inceleme fırsatı bulabilsin diye.
Hı hı.
Bizim organizasyon yapımızda şu anda mesela iki bankacılık sektöründen biri ben olmak üzere bankacılık sektöründen sorumlu analistimiz var. Bir analist arkadaşımız bu ağır sanayi, daha döngüsel olan sektörlere bakıyor.
Hı hı.
Tüpraş gibi, Petkim gibi. Bir arkadaşımız daha tüketici odaklı sektörlere bakıyor. Örneğin bugün finansallara açıklanan Kola gibi, BİM gibi, Migros gibi, bir başka arkadaşımız telekom sektörüne bakıyor gibi. Biz sektörleri analistlere bu şekilde paylaştırıyoruz ki analist o sektörü içiyle dışıyla bütün şirketleriyle iyice takip edebilsin, anlayabilsin ve buna göre isabetli tavsiyeler verebilsin.
Hı hı. Yani bir sektöre bakan analist aynı zamanda o sektörde bulunan şirketleri de mi takip ediyor?
Tabii, tabii. Aynen öyle.
Peki bir şirketin analizi nasıl yapılır? Raporu nasıl yazılır? Genellikle ele aldığınız kriterler, göz önünde bulundurduğunuz kriterler nelerdir?
Şimdi başta da söylediğim gibi biz aslında şirketin gelecekte yaratmayı planladığı ya da yaratabileceği nakit akımlarını bugüne indirgeme yöntemiyle bir sonuca varmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla gelecekte yaratacağı nakit akımlarını da şirketin ciro büyümesi etkiliyor, şirketin yapacağı yatırımları etkiliyor, şirketin içinde bulunduğu sektördeki marj gelişmeleri, rekabet gelişmeleri etkiliyor. Dolayısıyla şirket hem tek başına bir değer yaratabildiği gibi sektörü de aslında şirketin ne kadar değer yaratabileceğine dair sınır da koymuş oluyor. Rekabetin çok olduğu sektörlerde ve sizin bir şerefiyeniz, bir isim değeriniz yoksa daha commodity, emtia gibi oluyorsanız yaratacağınız kar marjı daha belli. Daha monopol olan sektörlerde yaratılan kar marjları daha yüksek olmuş oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla araştırma analisti tüm bunları aslında anlamaya çalışıyor, şirketin sektördeki yerini anlamaya çalışıyor, finansal tablolarını okumaya çalışıyor ve bundan geleceğe dair bir nakit akışı projeksiyonuna ulaşmaya çalışıyor.
Hı. Tüm bilgiler...
Bizim gibi ülkelerde...
Buyurun lütfen, kusura bakmayın sözünüzü kestim.
Tabii. Rica ederim. Bizim gibi ülkelerde makroekonomik parametrelerin de çok önemli olduğunu vurgulamak istedim. Enflasyon gelişmiş ülkelere kıyasla çok daha volatil bizde. Enflasyona bağlı olarak döviz kuru ikili kur sisteminde olan bir ülkeyiz. Yani bir dolar da önemli bizim için, dolar, euro gibi yabancı paralar, yabancı rezerv paralar da önemli şirketlerin nakit akımını ya da cirosunu etkileyebilecek olan. Türk lirası da önemli. Dolayısıyla bununla ilgili öngörüler de bizim nakit akımı tahminlerimizi çok çok etkilemiş oluyor.
Hı. Bütün bilgiler peki açık kaynaklardan mı toplanıyor yoksa farklı kaynaklar var mı kullandığınız?
Bunu daha önce Rahim Bey sizinle bir programda da konuşmuştuk. Şimdi halka açık kaynağa dayanmayan herhangi bir bilgiyi biz kullanamayız. Bir kere yasak. Şirketler de bize söylememeli. Dolayısıyla şirketlerin bize komünike ettiği her şey aslında halka açıklanan veriler ve datalar üzerinde. Kamuyu aydınlatma platformu var, KAP biliyorsunuz. Şirketler mutat açıklamalarını oraya yapıyorlar.
Tabii.
Ama bunun dışında yatırımcılarla da görüştükleri, kendi örneğin çeyreksel sonuçlarını değerlendirdikleri toplantılar da oluyor. Bunların hepsi kamuya açık bilgi statüsüne girmiş oluyor.
Hı.
Kamuya açık bir bilgi, kamuya açık olmayan bir bilgi bir analistin uhdesindeyse ve analist bu bilgiyi kullanarak bir tavsiye veriyorsa aslında bu yasak. Biraz insider trading'e de girmiş oluyor bu.
O zaman soruyu şöyle değiştirelim Pınar Hanım, şöyle değiştirelim.
Hani bizde de cezası var.
Rapor sonrası bir rapor yazılıyor. Rapor sonrası o şirket takip ediliyor mu? Ne sıklıkla takip ediliyor? Ve sektör ve şirketteki ani değişikliklerden nasıl haberdar olabiliyor? Araştırma birimi nasıl haberdar oluyor ve o rapor çok ani değişiklikle değiştirilebiliyor mu?
Yani çok ani değişiklikler hissenin fiyatına yansıyor bir. Hani öyle olmasını bekleriz.
Hı.
Yani bu işte efficient market teoriye göre kamuya açık her bilgi hissenin fiyatı içerisindedir. Bu en azından teorik olarak böyle. Dolayısıyla araştırma analisti de eğer şirketini ilgilendiren çok ani bir gelişme ve değişiklik olduysa anında rakamlarını güncelleme yoluna gidiyor. Tabii bu piyasanın reaksiyon gösterdiği aynı hızda olması mümkün değil. Çünkü o analiz edilecek, bir sonuca ulaşılacak ve daha sonra yatırımcıyla buluşturulacak ama bir süreç aldığı için. Ama bütün kamuya açık bilgilerin eğer şirketin gelecekteki nakit akımlarını da ilgilendiriyorsa, özellikle bu bilgi o derece önemli ise analiz tarafından takip edilmesi şart. Bu KAP platformu güzel bir platform. Dolayısıyla şirketler kendi bilgilerini çok daha rahatça paylaşabiliyorlar. Ben 99'da sektörde araştırma analisti olarak başladım Rahim Bey. Oradan bu tarafa çok yol kat etti. Hem bilgilerin paylaşımı hem şirketlerin analistlerle konuşma şekli, tarzı, yöntemi. Dolayısıyla şu anda biraz daha şeffaf bir yapıya ulaştığımız söylenebilir yani geçtiğimiz 20 seneye kıyasla.
Hı hı. Şurası biraz eksik kaldı gibi geliyor. Orasını tamamlayalım. Araştırma birimlerinde neler yapılıyor? Şimdi tabii bir şirketi analiz ederken önce işte dünya ekonomisi, Türkiye ekonomisi, sektör ve şirket diye gidiyor. Oradaki yapılanma nasıldır? Yani o değerlendirmeyi de yine sadece analiste mi bırakıyoruz? Dünya ekonomisindeki gelecek beklentilerini, Türkiye ekonomisindeki gelecek beklentilerini, yoksa orada temel bir veri oluşturulup o verinin üstüne mi bina ediliyor?
Evet, çok güzel, bu gerçekten eksik kalmıştı, iyi ki hatırlattınız. Şimdi biz araştırma departmanı olarak TEB Yatırım Menkul Değerler bünyesinde 7 tane analistimiz var. Ama 7 analistimiz aynı zamanda TEB bünyesindeki ekonomistlerden de çok büyük destek görüyorlar. Onların da söylemeden geçemeyeceğim. Her ne kadar onlar TEB yatırım analisti değillerse de bize verdikleri öngörülerle, yaptıkları tahminlerle çok büyük yol gösteriyorlar. Dolayısıyla biz örneğin Türkiye'ye dair enflasyon ya da kur ya da büyüme tahminleri alıyorsak aslında bankanın ekonomistleriyle de bir işbirliği içerisinde onların yaptıkları tahminleri kullanarak da yapıyoruz. Dünya ekonomisine ilişkin de dünya ekonomisini çok yakından takip eden stratejistlerimiz var. TEB yatırım bünyesinde de olan stratejistlerimiz var. Dolayısıyla onların inputları da bizi çok yakından ilgilendirmiş oluyor. Ama özellikle dünya ekonomileriyle çok ilgili sektörlerdeki, bunlar genellikle emtia piyasaları. Biz emtia piyasalarını mümkün mertebe yakın takip etmeye çalışıyoruz. Bunun için özel kaynaklar ya da dergilere abonelik gerekiyorsa bunları yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bizim Türkiye'nin çok belirleyici olmadığı fiyat hareketleri konusunda Türkiye'nin ya da o şirketin belirleyici olmadığı daha global input gerektiren sektörlerde de yayınları takip ederek, konuyla ilgili dünyadaki gelişmeleri çeşitli kaynaklardan takip ederek bilgi sahibi olmaya ve bu varsayımları kendi analizlerimizde o şekilde kullanma yoluna gidiyoruz.
Evet.
Bilmiyorum açıklayıcı oldu mu?
Bu önemliydi. Çok teşekkür ederim. Bu önemliydi çünkü bir raporlar yayınlanıyor ama o raporlar nereye dayanıyor? Kaynağı nedir? Hangi veri setinin üzerine oturuyor? Bunun için açıklamalarınız için teşekkür ederiz. Önemliydi. Peki yatırımcı siz raporları hazırlıyorsunuz, yayınlıyorsunuz. Büyük emek ve çabayla. Ama yatırımcılar buraya nasıl ulaşır? İkinci tarafı o herhalde sorumuzun da soru setimizin ikinci bölümü de o.
Evet.
Çok kolay ulaşılabilir mi? Bize geliyor. Gazeteciyiz tabii bütün raporlar ama yatırımcılara çok kolay ulaşıyor mu? Yatırımcılar size nasıl kolay ulaşır?
Aslında işin güzelliği bu. Biz gerçekten büyük bir emek ve akıl teri dökerek şirketleri analiz ediyoruz, rapora dönüştürüyoruz ve onu en etkin bir şekilde yatırımcılarımızla buluşturmaya çalışıyoruz. Ve bu bizim hazırladığımız raporlar tamamen bedava. Dolayısıyla siz TEB Yatırım müşterisi iseniz bizim anlık olarak olan gelişmeleri de bir haber akışı şeklinde takip edebiliyorsunuz. Araştırma, şirket ya da sektör analiz raporlarımıza da ulaşabiliyorsunuz. Bunun için ek bir ücret ödemeniz gerekmiyor. Tek ihtiyacınız olan TEB Yatırım müşterisi olmak. Bu noktada ben TEB Prime'dan da bahsetmek isterim. TEB Prime bizim dijital uygulamamız. TEB Yatırım müşterisi olarak hem Android'de hem iPhone'larda, Apple'da TEB Prime uygulamasını indirebilirsiniz. Orada raporlarımızı da takip edebilirsiniz. Anlık hisse fiyatları ya da emir iletiminin dışında araştırmanın da ne yaptığı konusunda TEB Prime'dan anlık olarak haberdar, TEB Prime sayesinde anlık olarak haberdar olabilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi dünyanın her yerinde araştırma hizmeti aslında komisyon karşılığı olan bir şeydir. Yani müşterimiz olursanız aslında biz size her türlü hizmeti sağlayabiliriz. Dolayısıyla Prime önemli bir kanal ama daha önemli bir kanal yatırım danışmanlarımız. Biz yatırım danışmanlarımıza TEB Yatırım bünyesinde her sabah mutat bir şekilde toplantı yapıyoruz. Konuyla ilgili, gündemle ilgili önemli bilgileri paylaşmaya çalışıyoruz. Şirketler ve hisseler hakkında ne düşündüğümüzü aktarıyoruz. Dolayısıyla yatırım danışmanları da o anlamda araştırma hizmetini alan ve bunu müşterilerine aktaracak olan yegane ve çok önemli parçası bu bilgi akışının.
Hı hı. Orada yatırım danışmalarından alınacak bilgi de önemli tabii. Yani şunu vermiyorsunuz değil mi? Yani şu genellikle çünkü bakış açısı bu olduğu için söylüyorum. Şu hisse işte gerçi sizin araştırma raporlarınızda belirgin şirket değerlemeleri yaparken işte hissenin potansiyeli açıklanıyor ama hangi hissenin yükseleceği, hanginin düşeceği ile ilgili bir sözlü bir şey söylemiyorsunuz yatırımcıya size ulaştığında, değil mi? Yani siz o çerçeve içerisinde kalıyorsunuz. Raporların çerçevesi içerisinde kalıyorsunuz.
Tabii yani bizim söylediğimiz her şey raporla ispatlanmış, analizi yapılmış ve daha böyle temel analiz tabii daha orta vadede çalışan bir şey. Biz yani yarın hissenin ne olacağını bilmemiz mümkün değil. Bunu temel analizle kestirmek mümkün değil. Dolayısıyla temel analizi biraz daha orta vadede gerçekleştirilebilecek tavsiyeler şeklinde değerlendirmek daha doğru olacaktır. Nitekim verdiğimiz fiyat tahminleri de hedef fiyat şudur diyoruz. Bu da aslında 12 aylık bir hedef fiyat. Yani 12 ay içerisinde hissenin ulaşmasını beklediğimiz hedef değerini vermiş oluyoruz biz.
Evet.
Eğer bunun yanı sıra şunu da eklemek isterim. Teknik tavsiye de veriyoruz. Gene Prime uygulamamızda da var. Kısa vadeli al-sat teknik grafiklerine ve göstergelerine göre, destek ve dirençlerine göre hisselerin tavsiye de verebiliyoruz. Bunlar daha kısa vadeli tavsiyeler olmuş oluyor. Teknik analiz arkadaşımız, temel analiz arkadaşlarla çok yakın işbirliği içerisinde çalışır. Dolayısıyla hani temel olarak hiç beğenmediğimiz, çok pahalı bulduğumuz bir kağıdı da sırf tekniği iyi diye de tavsiye etmiyoruz. Dolayısıyla teknik analiz daha kısa vadeli, yani kısa vadeli ben alsat yapmak istiyorum diyorsa teknik analiz tavsiyelerimizi takip edebilir.
Hı hı, evet. Şunun için sordum. Yarın gelip işte birisi araştırma servisinden yarın hangi hisse yükselecek, bu hafta hangi hisse yükselecek diye sormasın diye bu soruyu sormuştum. Teşekkür ederim açıklamalarınız için. Peki raporlar yayınlıyorsunuz. Son yazdığınız rapor, son yayınladığınız rapor hangisidir acaba?
Ben dün Gizem Hanım'ın da programına konuk oldum.
Evet.
Son yazdığımız rapor bankacılık raporu, bankacılık sektör raporu. Bu sizin başta sorduğunuz gibi sektör raporu çıkarıyor musunuz? Evet, çıkarıyoruz.
Hı hı.
Bankacılık sektörü de kendi içerisinde bizim çıkarttığımız raporda 5 tane bankayı içerisine alan kapsamlı bir rapordu. Her zaman sektör raporu çıkaracağız diye bir durum söz konusu değil. Şu anda ana gündem maddemiz aslında birinci çeyrek karları. Dolayısıyla hemen her gün bir akış geliyor. Rapor olmasa bile günlük bültende yorum anlamında hisselerin, şirketlerin birinci çeyrek performansını değerlendirdiğimiz. Bankacılık raporundan önce bir perakende sektör raporu çıkarttık Migros ve BİM hakkında. Dolayısıyla sık sık rapor çıkartmak ve katma değerli rapor çıkartmak, bunun altını çok iyi çizmek istiyorum. Bizim TEB Yatırım olarak kendimizi kanıtlamaya çalıştığımız konu herkesin yazdığı bu kadar inmiş bu kadar çıkmış değil ama daha derinlemesine analiz içeren, geleceğe yönelik öngörüleri daha doğru olabilecek olan, biraz daha için içinde akıl olan raporlar hazırlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Tüm amacımız ve gayretimiz bu yönde.
Evet. Peki Pınar Hanım, şimdi dünya ve Türkiye'de şu anda gündemde olan, potansiyel barındıran emtia, petrol, kimisi bu ikisini yani petrolü emtianın içerisinde sayıyor. Tarımdaki gelişmeler ve Türkiye'yi ele alırsak turizm, önümüz yaz, turizm sezonu başlayacak.
Doğru.
Yatırımcıları bu gelişmelerden faydalandırmak için nasıl bir yol izleyebilir? Bu gelişmelerden faydalanabilmek için nasıl bir yol izleyebilir? Borsa İstanbul'da bu üç alandaki fiyat gelişmelerinden faydalanabilecek yeterince şirket var mı?
Var. Yani Borsa İstanbul'un en güzel tarafı bence ki bu Güney Afrika borsası ile karşılaştırın, Rusya borsası ile karşılaştırın. Çok fazla değişik sektörde hissemiz var. Yani biz Rusya borsası gibi tamamen petrol odaklı bir borsa değiliz örneğin ya da Güney Afrika gibi tamamen emtia ve madencilik ağırlıklı bir borsa değiliz.
Hı hı.
Pek çok sektörde irili ufaklı çok fazla şirketimiz var. Söylediğiniz gibi bu sene 2020'nin aslında sonlarından başlayarak emtia rallisinin çok güçlü seyrettiği bir sene oluyor. Biz bunu petrokimyada görüyoruz, demir çelikte görüyoruz, işte hisselerle ölçtürebildiğimiz pek çok sektörde buna dair zaten olumlu tavsiyeler verdik. Erdemir Kardemir raporumuz ve olumlu görüşümüz aslında bu minvalde çıkmış oldu. Yani emtia rallisi şu anda hem arzın biraz daha gecikmeli gelmesi hem de imalat sanayinin dünya genelinde çok hızlı toparlanması sebebiyle bir emtia rallisi yaşanıyor ve bundan da faydalanabilecek sektörler var bizim de tavsiye ettiğimiz.
Hı hı. Şirketler de var diyorsunuz.
Turizm tarafı. Evet, turizm tarafında tabii en büyük hisseler daha havacılıkla ilgili olan hisseler. Onlar da gene Kasım 2020 itibariyle bir şey oldu, bir hareketlenme oldu, bir aşının getirdiği olumlu havayı aslında fiyatlamaya başladı hisseler. O fakat fiyatlamalar birazcık çok geleceğe yönelik çarpanları dikkate alıyor. Yani 2021 karlılıklarını değil o şirketlerin ama belki 2022 ve sonrası karlılıkları dikkate alıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bence havacılık şirketleriyle örneğin emtia şirketlerinin en büyük farkı bu. Emtia şirketlerinde örneğin Erdemir'de, Kardemir'de biz 2021 yılı beklentilerimiz o kadar güçlü ki bunun hisse fiyatlarına yansımaması mümkün değil.
Hı hı.
Fakat turizm hisselerine biraz daha geleceğe yönelik 2021 sonrası normalleşmeye dair beklentiler söz konusu.
Evet.
Petrol tarafında bizde tabii ki Rusya'dan farklı olarak direkt petrol çıkartan ya da işte upstream, downstream diyorlar, ikisini birlikte içine alan şirketlerimiz çok yok. Ama şu da kesin ki 2020 yılına göre bizdeki petrol şirketlerinin de Tüpraş başta olmak üzere finansallarında bir iyileşme var. 2020 kadar, geçen sene kadar kötü bir yıl geçirmeyeceklerini söylemek mümkün.
Evet. Pınar Hanım, çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız, yayınımıza katıldınız. Son sorumuz yüksek faiz var tabii, Merkez Bankası faizi.
Evet.
Buradan nasıl faydalanabilir Borsa İstanbul'da yatırımcılar diye. Çok kısa onu da alalım ve son sözünüzü alalım isterseniz.
Tabii. Tabii. Ben bunu gene bankacılık sektörüne bağlayacağım. Uzun faizler, yüksek faizler biz bu sene yıl genelinde devam edecek ama bir noktada enflasyonu kontrol altına alabilirsek faizler düşecek ve faizlerin düşmesinden de en fazla faydalanacak şirketler aslında bankacılık sektörü hisseleri olacak.
Hı hı.
Yüksek faizden sigorta şirketleri de olumlu faydalanıyor ama dediğim gibi şu anda gelinen seviyeleri itibariyle normalleşen bir faiz ortamından en çok bankacılık hisseleri yararlanır.
Yeniden çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Çok bizi bilgilendirdiniz, aydınlattınız. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok.
Evet efendim, Yatırımcı Rehberi'nin bir Yatırımcı Rehberi programının daha sonuna geldik. Konuğumuz TEB Yatırım Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Pınar Uğuroğlu Delice'ydi. Pınar Hanım araştırma birimlerini bize anlattı ve Borsa İstanbul'la ilgili analizler yaptı. Bir sonraki Yatırımcı Rehberi'nde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın efendim.